Çıktım Aydos dağın tepesinde seyreyledim. Görmedim sevdiklerimi, oldum perişan. Gözlerim ağlamaya zorladı, bulmadım imkan. Baktım şu halime, halimi gördüm, oldum perişan. Eğri büğrü yolların kahri çekilmez. Dertliyim, bu derdimden kimse anlamaz. Çekerim hasretin, gözlerim görmez. Yazılan şu kaderime oldum perişan. Dünya deryasında kurtulan oldu mu? El atıp çıkardım diyeni gördün mü? Bunca hasretin çektim, beni gelip buldun mu? Çektirdim bu dertleri, bana oldum perişan. Gönlümde taşkın seli var, coşturamam ki. Kara yazıldı bahtım, alıp onu ak edemem ki. Kaderimi yazmış Mevlam, onu bozamam ki. Ben kaderimi bozarım diyen oldu perişan. Yüce divan kurulunca elbette hesap verilir. Yaptıklarım birer birer senden sorulur. Bir gün gelir bu amanet mazhardan alınır. Mizan terazisi kuruldu, oldum perişan.